Araba var mı?
Aa bir gol araba getirdi.
Aynen.
Songül orada adam vardı, ölebilirsin nereden kardeşim. Abi gel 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 gel.
Koş koş, arabaya koşun, arabaya koşun, arabaya koşun, arabaya koş, koş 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 koş.
Adam bize araba getirdi.
Etrafımız sarıldı Songül.
Tamam. Lan adama sıkıyorlar.
Araba araba arabaya bin, arabaya bin.
Bunun inmesi lazım arabadan.
İnmesi Adam ağzıma sıçtı. Adam içimden geçiyor.
Ya. Yani
Delirttin lan beni. Allahu Ekber.
Songül artık kalk şuradan.
Aa! Öcü geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Büyücü. Cin. Üç harfli.
Ahmet mermin var. Bana 556 762 atabilecek var mı?
Yok. Sadece 36 tane var.
Silah. Bir dakika, silah almam lazım. Allah aşkına silah alayım ne olur artık. Shotgun oynamaktan çok sıkıldım. Bismillah. Adam mı geliyor?
Bomba atacağım. Ben atmadım bunu.
Yo!
Aa bayılttım bayılttım bayılttım.
Helal helal helal, dokunun bana. Gelen var, gelen var.
Rushlıyorlar. Ahmet Ahmet. Gel kilitledim kapıyı. Songül kapıyı tut Songül.
Songül hadi kardeşim başarabilirsin. Adam geldi içeride. Vur bunu.
Ya adam geldi.
Vur. Gene koy Songül sağda. Songül sağda.
Arkanda Songül, arkanda, arkanda Songül.
Songül arkanda Songül. Arkanda Songül.
Songül. Songül adam.
Songül beni alıyor. <laughs> Yumrukluyor lan bu.
Lan yumrukluyor.
Aa baygın bitiriyor. Gel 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 süper. Bayağı iyiymiş. <laughs> Orada binip gidecektik abi ya.
Nerede o? Nerede lan o?
Mermisini atıyorum. Aferin bana.
<laughs> Smoke'un içinden girebilir.
Girerse pat pat abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Geliyor.
Ama şey duvarlardan da girebilir buzda.
Mermim yok lanet olsun ya.
Ben gördüm.
Dino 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 Dino.
Vallahi sonradan gördüm.
Vur şunu. Aga be.
Orada aşağıya benimle gelseydiniz abi.
Ah.
Bunların hiçbiri olmayacak.
Abi nefes almamıza izin vermiyorlar ki, şuraya bak, 1388 hasar var ya.
Samir! Oha!
Gel.
Arabayla.
Oha ezdi lan çocuk beni.
Ahmet Allah seni nasıl
Ya Ahmet ağzına tüküreyim.
Ahmet
Gel buraya, buraya gel.
biliyorsa öyle yapsın ya.
kardeşim lastik oldu.
Gel gel gel. <laughs>
Oha!
Oha!
Ya Ahmet abi.
Arkan arkan arkan.
Olpaya bak sen. Şerefsiz.
Adam ağzıma arabayı soktu.
Ya oğlum Ahmet içeriden oynasana ya.
Kardeşim lastik oldu.
Öldüm ben şimdi.
Hala düzeltmiyorlar bunu ya.
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Oha.
Daha nereden nereye bak yapmış ya.
Dede teşekkürler kesin.
Helal olsun abi.
İçeride sürücüsüz araçlar dolu.
Bak fark etmedi, kaç.
<laughs> Hayalet sürücü ya. Yemin ederim hayalet sürücü götürüyor beni arkadaşlar. Bir yere götürüyor.
Ya şimdi vuruyorum adamları, vurmasana. Mermim bitti.
Nereye götüreyim abi?
Kardeşim sana bir şarkı söylemek istiyorum. Bizi çok uzak bir yere götür. Aa! Aa!
Bu ne?
Canım bir, canım bir, canım bir. Sana bir şarkı söyleyeceğim.
Abi.
Sensiz ben nefes alamam buralarda. Hiç duramam tek başına yalnız kalamam. Dananananam.
<laughs>
Abla gel gel, araba buldum, gel gel koş koş.
Geliyor.
Gel lan, ağzına sıçtım.
Vural abi.
Vural abi.
Tamam abi.
Ay hoştu lan.
Görünse duramazsın.
Aa, araçlı biri geldi bu arkamızda.
Ananı!
Yer.
Oley be.
Ya yok artık ya.
Hiç mi düşünmüyorsun lan?
Lan bu kim?
Abi görüyor musun nasıl şimdi bu?
Ya sen niye arabayı kapatıyorsun?
Kim tutuyor ben? Aa, beni nasıl... Ben orada değilim ki.
Kanka,
Oha tek ben mi kaldım? Cam basıp geliyorum.
Aa, benim pingim varmış.
Kanka, TikTokçu musun? Abi TikTokçu galiba ya.
Şurada ya bak, sürücüsüz arabanın içinde ya. Valla sürücüsüz arabalara ölüyoruz sürekli ya.
Deli soykan. Hiç ikide bir buraya gelme lan.
Nerede o?
Kardeşim eline sağlık.
Beklesene be. Vayvan sen ne yaparsın ya?
Nerede o? Nerede lan o?
Ne o?
Burada çık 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 abi, çık atla. Kapı girişte.
Giriş mi oğlum ora, merdiven ya.
Tek attı, tek attı, tek attı.
Bunların hepsi kendi hayvanlarınız mı?
Ya. Aa, Runik de yok. Oh müthiş.
Yasin oğlum sen mal mısın?
Bulurum size.
Aa Ahmet de mi? Ahmet'i almadık mı?
Abi dön dön.
Al al. Hayır Ahmet'i al oğlum.
Sal sal ben bulurum sizi. Yo yo git git
Yo yo dön dön dön
Ha
ben bulurum.
dön dön.
Ahmet bizi bulur. O bizi bulur. Bordo bereli oğlum abi.
Abi yolda yolda yatıyor. Oy.
Sen ağır bir...
Düşmek bilmedi ya. Bir de yatmış oraya göre.
Sen ağır. Abi arkada abi, arka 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 arka.
Kardeşim öldük bu arada çünkü.
Nasıl yani?
Ölüm getiren. Abi oraya da yatmazsın ya bu arada. Peki Yasin sen niye arabadan çıkıp vurmuyorsun kardeşim benim gibi?
Abi sıktım ya. Kur'an sıktım ya. Abi sıkmasam sence yere düşer miyim?
Yam yam herifler.
Aa!
Ay.
Aleyküm ananı bir yuttum bok gibi sıçtım.
Adam var önümde. Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Allah'ım beni kör et.
Çık çık.
Dino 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 dino. Ananı. Oğlum adam buraya çıkmış.
Nasıl çıktı abi buraya?
Adam buraya çıkmış. Koşun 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 koşun.
Ha bir dakika.
Nerede?
Gel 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 abi.
Koşun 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 koşun. Koşun koşun koşun.
Ayağında. Abi buralar gene
Düştü o. Vural abi bayıltan düştü. Aa o farklıymış.
Bu ne lan? Pestir istiyorsan kaval da var.
geliyor geliyor. Abi.
Helal lan Ali. Helal lan sana.
Dur dur kanka dur. Vural abi de mi düştü?
Evet.
Ne yapıyor?
Vural abi de düştü. Yumrukluyor mu?
Yumrukluyor mu?
Ha.
Tamam yumruklasın, çok güzel, çok güzel.
Gül Batur oluyor.
Nerede? Gel arabaya.
Gel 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 seri gel.
En arkadan geçeceğim.
Bak kırmızılı geliyor.
Yasin seni bekliyorum.
Tamam gel Yasin gel onu vur.
Geldim abi, arkada biri vardı.
Abi.
Sen ciddi misin ya?
Canı hiç yok.
Abi.
Bin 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 bin. Bin.
Girin girin bas.
Adam önümüzde, sağda sağ.
Sür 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 sür.
Aya. Devam edin abi, devam edin. Sal beni, sal sal. Arkadaki bırak.
Bekle.
Çok insan dışı
Ben Ali'yi alıyorum abi.
Tamam.
bakıyor buraya abi, dikkat et. Tamam. Abi ses.
Yapma lütfen yapma.
Bir dakika.
Bak Ali.
Geri geri kanka geri koş geri koş.
Baksana abi nasıl geliyor. Beyler Vural abiye destek. Vural abiye destek.
Canı hiç yok, canı hiç yok. Headshot yedi, headshot yedi.
Bu da direkt bitiriyor ya. Niye böyle?
Canı hiç yok ya.
Yumruklasana abi. At at quit at quit at.
Abi niye bu kadar geçiyoruz? Piklemekte bu kadar gecikmeyin ya. Bak yemin ederim aşırı kötü oynuyoruz. Bak yemin ederim sana. Bir arabaya binemiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Mesela orada araba çok önemli. Çeksene seyfe, yol ortasında geliyorum, arabaya biniyorum, sprey yiyorum. Info yok, sıfır. Madem orada adam var, araba niye yol ortasında? Sabahtan beri arabanın yanındasınız mesela. Çıldıracağım ya.
Abi quit at quit. Beyler. Gel bomba var bende gel. Yaklaş bana.
At onu.
Gel abi. Gel gel.
Git araba bul gel.